Kolay gelsin.
Eyvallah.
Gecenin bu vaktinde nedir bu çalışkanlık böyle?
Bundan sonra gündüzleri eğitime çıkacakmışım. İşleri akşamdan hallediyorum.
Kötü olmuş.
Ne istedin?
Önemli bir şey değil. Oğlum bak, bizim çocuklardan biri seninle ilgili bir şey söyledi. Aklıma takıldı.
Neymiş abi?
Güya ben Fato ile çok yakınım diye kıskanıyor musun?
Yok öyle bir şey abicim.
İyi. Ben de öyle dedim zaten. Mehmet arkadaş olduğumuzu biliyor. <laughs> Hem neyi kıskansın? Niye kıskansın ki?
Yorma kendini sinyor. Seni de severim, Fato'yu da. Keyfinize bakın.
Keyfimize mi bakalım? Lan oğlum sen sahiden şey zannetmiyorsun değil mi?
Dışarıdan bakınca öyle zannediliyor vallahi.
Saçmalama Mehmet. Ya Fato'nun bana yaptığı kıyakları biliyorsun oğlum.
Tamam işte abi. Ne güzel olmuş bak. İyi de vakit geçiriyorsunuz. Bu arada ben de arkadaşlarımı tanımış oluyorum.
Mehmet, kızıyorum ama. Yok oğlum öyle bir şey.
Abicim ne anlatmaya çalışıyorsun ya? Ne halt yerseniz yiyin be. Bana ne? Ben kimim ki zaten beni dert edeceksiniz?
Ya hadi abicim bırak bu arabesk lafları ya. Ortada fol yok, yumurta yok oğlum.
Niye ki? Sen önceden de hoşlanmıyor muydun Fato'dan?
Ya sen de bunu bile bile Fato'yla çıkmadın mı? Şimdi kime trip atıyorsun?
Tamam abi, trip milip atmıyorum ya. Çıkar mısın dışarı?
Aman be, ne halin varsa gör.
Ne oluyor lan? Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor lan? Ne sinir bir şey bu? Hayret bir şey.
Komutan geliyor Hamza, çabuk!
<laughs> Emredersiniz komutanım.
Dikkat! Tüh be!
Aa, anladım. Beni korkutmak için yaptınız. Ben de harbiden korktum ama. Yani yok. Tebrik ederim. Çok güzel korkuttunuz. Geçmiyor. Demek ki korkunun hıçkırığa faydası yokmuş.
Allah Allah. Ula geçmesi lazım idi.
Yeterince korkmadı demek.
Yok yok. Sizin kabahatiniz yok. Elinizden geleni yaptınız. Ben ömrümün sonuna kadar Jumbo'nun hıçkırık lanetiyle yaşayacağım. Lizcağızla da o yüzden bozuştuk be. Ağı tuttu. Şişik Jumbo.
Ula esas Saysal'ın çıkmadığını öğrenince ne edeceksin bunun lanetini?
Bana ne be? Ben ilgilenmiyorum onlarla kardeşim.
Etrafınızda olan olaylar sizi ilgilendirmiyor mu?
Evet ilgilendirmiyor. Benim derdim kendime yetiyor şu anda kardeşim.
Aklınız hep dertlerinizde mi?
He.
Aynen öyle. Ya ne sizli bizli konuş... O ne lan?
Depresyon testi.
O.
Bakın öbür soru. Hayatın bütün yükü sizin omuzlarınızda mı? Evet.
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 Her gününüz birbirinin aynı mı?
Evet.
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 Gece uyumakta, sabahları uyanmakta zorlanıyor musunuz?
Ee, evet, evet, evet.
Evet, evet.
Hep başkalarının istediği gibi mi yaşıyorsunuz? Evet.
Evet.
Evet, evet, evet.
Üstlerinizi ya da amirlerinizi memnun edememekten korkuyor musunuz?
Evet.
Evet. Evet. Sürekli geride bıraktıklarınızı mı özlüyorsunuz? Evet.
Evet.
Yediğiniz yemekten tad alamıyor musunuz?
Evet,
Evet.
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 Şişik.
O zaman ben de sizi karı koca ilan ediyorum. Gelin öpebilirsiniz.
Ne diyorsun babacan be?
Depresyondayız. Bak diyor ki, bu sorulardan üçüne cevabınız evetse depresyondasınız demektir.
Ne üçü babacan? Biz on üçüne birden evet dedik. Çoktan depreşmişiz biz.
He. Uy, depresyona mı tutulmuşuk? Kuş gribi gibi bir şey mi ola bu?
Kuş gribi değil. Depresyon gribi babacan. Bak. Psikolojikman delilik ha.
Uy, başıma gelenler.
Ya Vedat sen depresyona girecek adam mıydın be şaşkın?
Ya sen arıza Hamza? Sen ellerin arızası. Depresyona da mı girecekti be?
Alev hemşireye gidelim. Bize ilaç milaç bir şeyler yazsın.
Uşaklar, benim nöbetim bitmesine az kaldı. Ben de bekleyin ula.
Tamam canım. Biz depresyondayız. Bekliyoruz.
<laughs> Oğlum hadi bekliyoruz. Çabuk tut şu nöbeti be.
Ulan yuh size be, yuh be. Hiç mi takvimde kız resmi görmediniz, hepiniz bakarsınız böyle. Oğlum indir şu takvimi. Bak komutanlar görürse fırçayı yersin valla.
İyi de asker kantini burası. Onlara ne?
Oğlum sen salak mısın? La Ahmet Başçavuş gelirse yersin fırçayı valla. İndir şunu.
Aman be.
Ha? Baksana Gökhan uğradı mı bugün?
Ee, uğradı. Bir isteğin var mı dedi, ben de lahmacun isterim dedim.
Oğlum abire bir şey isteyip durmayın şu herifte ya. İkramiyeyi kazanmadığını vallahi öğrenince çıldıracak herif ya.
Ben söyleyemem, sen söyle.
Tamam ulan. Söyleyeceğim. Zaten kuponu yatırdım diye ben de değilim. Tamam ben söylerim.
Ben de değilim.
Oğlum bu albayın şoförü var ya, çok kral çocuk ya. Sıcak sıcak yetiştirdi lahmacunları vallahi.
Hadi söylesene.
Aç şunu. Kesene bereket Gökhan kardeşim.
Hadi hadi yumulun yumulun. <laughs> Oh oh.
Aha.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Ne oldu çocuklar?
De, de, depresyondayım.
Neyiniz var?
Hayret bir şey. Cahil işte. Efendim, depresyon demek istedi.
Geçmiş olsun. Ee, Alevciğim, e, arkadaşların dili pek dönmedi.
Hmm.
E, bildiğimiz depresyon.
Heh.
E, ne tesadüftür ki üçümüzde de çıktı.
Nasıl çıktı?
Aniden.
Hmm. Size de çıkabilir. <laughs>
Ee, baba bakın Alev Hanım, dergide depresyon testi vardı. Onu yaptık. İyi ki de yapmışız. Ee, bak meğer üçümüzde de depresyon varmış da haberimiz yokmuş.
He.
Canım dergiye bakıp teşhis konulur mu? Bir şeyiniz yok sizin.
Nasıl? Yok hemşire babacın. Ya durumlar çok ciddi. Baksana tipe, baksana tipe. Bak, bak. Ya vallahi de billahi hepsi bir bir tuttu. Yani bizde ne varsa testte de o var ya. Bismillah.
Tipa tipa aynısı.
Aynısının tıpkısı pişti sendromu.
Heh, öyle bir şey.
Testi boş verin siz. Depresyon teşhisini ancak bir psikiyatr ya da bir psikolog koyabilir.
Ne pis klibili ya. Ya bizi tanıyan biri yazsa anca bu kadar olur. Ya ne hissediyorum, ne düşünüyorum, hepsini teste koymuşlar. Adına da depresyon demişler. Heh.
E, depresyon.
Ha onu demişler, bu dedi.
He, benimkiler de aynı. Depresyon kardeşliği olduk.
Hı.
Benden ne istiyorsunuz?
Şefkat istiyorum. Vefa arıyorum. Dost arıyorum.
Şşş. Hmm. Ya ilaç istiyoruz hemşirecan be.
İğne de olur. Hangisi çabuk keser ise.
Hı. O, olmaz. İğne. Ne kesecek iğne be?
Doktora çıkmanız lazım. O yazarsa verebilirim ilacı.
Yapma Alevcan be. Ya hiç muhabbetimiz yok ki doktorla. İki lafın belini kırmamışız yani. Ruhumuzun mahrem yerlerini açamayız ona. Ne olacak yani? Kim o be?
O zaman Levent Üsteğmen'e gidip izin filan isteyin. Benim yapabileceğim bir şey yok çocuklar. Üzgünüm. Geçmiş olsun.
Bak.